Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta kule savaşları oynuyoruz ve daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet, şu anda yeşil takımım arkadaşlar, aslında komandoyum, rengimle de biraz uyumlu oldu. Şimdi diğer takımları patlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Dur şuradan listeyi kapatalım ve şuradan chat'i de kapatalım, çok güzel. Şimdi arkadaşlar direkt adamların base'inin içine girip bombayı bırakacağım. Bu oyundaki en büyük taktik bu zaten. Şimdi dur abi, dur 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 dur. Selam. Uslu durun lan. İşte, dur şuna bir tane bomba atayım, uyuz oldum. İlk hangi takımı yok edelim? Abi ben ilk sarı takımı yok etmek istiyorum. Aa dur dur dur. Maviler bize saldırıyor. O zaman hop şunu bir keseyim. Çok güzel. Tamam, ben direkt abi mavileri yok etmeye gidiyorum o zaman. Gel buraya gel. Haydarin darin arin arin anay, kestim. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hop daldım içeriye. Evet çok iyi çok güzel. Tamam, atladım aşağıya. Çık lan önümden. <laughs> Salak. Hop bıraktım bombayı. Evet, bütün sütunları indireceğim şimdi. Bekleyin siz. Bu bir. Hop sıra burada. Dur bekle. Hop bu iki. Patla bakalım. Boom, çok iyi. Şuraya da bir tane abi. Sanırsam bunun bir de gemi versiyonu vardı. Çok beğenirseniz gemi versiyonunu da çekeceğim. Dur abi şuraya da bir tane koyalım. Hop mis. Hadi bakalım. Gümle işte bu. Abi bizim takım gidiyor bu arada. Yeşil takım yavaş yavaş elenmeye başladı. Dur şuraya da bir tane bomba koyayım. Üst taraf çöker zaten. Hop gel seni bir keseyim. Hop tamam kestim, çok iyi. Şimdi şu sütunları da indirirsem sanırsam mavi takım gidecek abi. Ah ah yeni doğdu, yeni doğdu. Tamam, bombam öldü, çok iyi. Şurayı da indirirsem galiba burası çökecek. Hadi bakalım. Hadi abi. Güm. Aha çöktü. Ah altta kaldım, altta kaldım, altta kaldım. Hayır. Aa, tamam çıktım, güzel. Tamamdır. Şimdi şunların checkpoint'ini bir yok edelim. Evet artık checkpoint'leri yok. Hop. Beni kesemezsin. Hop. Benim babam kung fu ustası. Hop. Kung fu'yla kılıç ne alaka bilmiyorum ama. Hop. Hemen şuradaki checkpoint'i de yollayalım. Görüşürüz. Evet artık spawn olamayacaklar. Çok iyi. Kedimin sesi gelmiyordur umarım, bağırıp bağırıp duruyor. Abi bizim takım gitmeye başladı. İyi, ben bu mavi takımı iyice eriteyim o zaman abi, dur. Şu checkpoint'i de bir yok edelim. Bunlar salak, beni görmüyor. Hop hemen şu, hop. Arkamda birisi var. Hop gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Doğrayacağım seni. Dur şu checkpoint'i iyice. Güm. Gel buraya, gel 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 gel. Hop. Kestim. Çok güzel. Abi ben bu oyunda ustayım ya. Bunu da kestim. Çok iyi. Mükemmel değil miyim abi? Bence çok iyi bir oyun gösteriyorum şu an. Kılıç çekti. Hop. Kestim. Hop. Bunu da kestim. Hadi bakalım. Komando style'a. Hop. <laughs> Style ne lan? Style. Hop. Bunu da kestim. Hop. Bunu da kestim. Müthişim. Hop. Şimdi bunu patlatıyorum. Hadi checkpoint'i aşağı düşürmem lazım. Direkt bombayı bırakıyorum. Hop. Yine kılıç çekti. Hop. Hadi. İşte bu. Kestim. Tamam, burayı da indiriyorum abi direkt. Hadi. Hadi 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 hadi, çökerteceğim bunu. Hop patla orada. İşte bu. Ulan ne iyi oynuyorum be. Dur şurayı da patlatayım. Gümle. Allah. Oha ben de uçtum. <laughs> <laughs> Çok. Aa, bizim base gidiyor. Bizim base gidiyor. Dur, yukarıya çıkmam lazım bir şekilde arkadaşlar. Nasıl çıkabiliriz yukarıya? Duvar örebilirim bence. Şöyle bir duvar örmeyi deneyeceğim. Dur abi şöyle. Hop hadi lütfen çıkalım. Hah, çıktım, güzel. Tamam, buranın da üzerine çıkmam lazım. O nasıl olacak? O biraz zor. O biraz zor ama yapabilirim, dur. Şuraya da bir blok koyalım. Tamam. Orada bir zemin oldu. Şöyle. Çıkabilir miyim? Çıkamıyordum. Dur. Abi burası çok zor. Aha çıktım. Gelin lan buraya, yaktım sizi. Buraya hangi takım yok etti? Kesin sarı takım yok etti. Sıra sarıda. Gelin oğlum, doğrayacağım sizi teker teker. Hop. Aa, kesti beni şerefsiz. Dur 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 dur, şuradakinin kafasına bir tane roket çakacağım şimdi. Şimdi sıra sizde. Sizin base'inizi bir havaya uçurayım da aklınız başınıza gelsin lan. Dur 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 dur. Şimdi abi şu sütunlardan başlayalım. Hop. Gümleteceğim size. Selam. Aa, bana hiç karışmıyor. Bu kız beni sevdi. Güzel. Patlatmama izin veriyor. Hop. Güzel güzel, duvarları bayağı indirdim abi. Hop. Güm. Tamam, şimdi burada sıra. Oha, kırmızı takım nasıl çöktü gördünüz mü? Havaya uçurdular. <gasps> Selam, beni öldürmeyeceksin değil mi? Ha, beni öldürdü. <laughs> Ya neyse, tamam, güzel patlattım yine de. Tamam, ben buradan yine parkur yaparak çıkarım abi. Bence sarıdan önce kırmızı yaklamam lazım. Baksanıza kırmızıda hiç yer kalmamış. O yüzden direkt şu sütunları indireceğim. Direkt pat diye çökerteceğim ben burayı. Dur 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 şuraya. Aa, bu arada sarılı. Aa arkadaşlar bizim bina çöktü. Hayır hayır. Aa aga be, kaybettik. GG. Aa, kırmızı takım da gitti. Tek bir takım kaldı değil mi? Aynen. Bakayım. Evet, bunu sanırsam sarılar kazandı abi. Aynen. Bir de maviler kaldı. Bakalım kim kazanacak. Selam, arkadaş olalım mı? Şaka yaptım. <laughs> Trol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 . Selam. Ne haber? <laughs> Oğlum çok zevkli lan, ben bunları hep patlatırım ki. Gel buraya, gel gel. Hop, sapan mı atıyorsun lan sen? Gel buraya gel. Uç! İşte bu ninja style'a. Hadi bakalım. Gel buraya gel. Hop, roket. Güm. İşte bu. Neyse o zaman arkadaşlar yeni turda devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan yeşil takım olduk. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım. Bir dakika, Salih hangi takımda abi? Ben Salih'e karışmak istemiyorum. Salih sarıda, tamam. Abi direkt maviye saldıracağım. Direkt maviye abi. Salih zaten bana saldırmaz bence. Yani ben öyle düşünüyorum. O yüzden direkt şunlara roketi yolluyorum abi. Güm, üf, iyi patlattım ha. Bu salak da kendisini patlatıyor. Gel buraya. Gel buraya. <gasps> Oha, patlattı. Abi yok, yine mavili patlattı beni ya. Bak o adam çok güzel oynuyor. Bak yine geldi. Oğlum şu adam kadar kanser bir oyuncu yok ya. Bak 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 bak. Abi senin ben ananı.
Oğlum bu adam çok kanser değil mi ya? Gel lan buraya. Bak bak aşağı iniyor. Ben de senin base'ini patlatacağım lan, bekle. Kırmızı takım değil mi? Bekle lan. Ben kaybedeceksem sen de kaybedeceksin. Yok öyle. Ben şu kıza saldırmayacağım. Bir şey yapmaz bana büyük ihtimal. Çünkü ben de onun... <gasps> Oo, kırmızı gitti bile. Ağla lan. Dur bekle, checkpointlerini halledeyim önce. Bekle oğlum sen ya. Ben bu oyunu sana zehir etmezsem adam değilim, adam değilim. Çok sinirlendim arkadaşlar. Ben bu adamı öldüreceğim. Bu adam oyunu kazanmamalı. Bak bak, o da alttan alttan benimkini yok ediyor. Benim yerime Salih kazansın abi. Sıkıntı değil. Ben bu adamı kaybetmesini istiyorum. Şuraya da yolla abi roketi. Mis. Tamamdır. Şuraya da bir tane roket yollarsam burası çökecek. Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Mermim bitti. Ha. Hadi çöktü. Devam. Sıraya aşağıda abi. Hatta en alta ineyim. En alttan direkt ben direkt şu bombaları yapıştırayım abi. Bakın burası nasıl çökecek şimdi. Güm. Hadi bakalım ya. Çok yanlış adama bulaştınız oğlum siz. Komandoya bulaşmak nedir ya? Al buraya da yolladım. İşte bu. Kırmızıları patlattım abi. Başka da bir şey istemiyorum. Kırmızılar bitti abi. Çok güzel. Bakayım elendim o. Buradan direkt maviyi patlatacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım şundan roket yemem. Salah bana vursana. Oraya niye vuruyorsun? Salih'e sıkıyor. Salih bana sıkmaz umarım. Hop. Gel buraya. Gel buraya. Kestim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Checkpointleri uçur abi direkt. Hop dur hop. Abi. Kaç ve kaç yaptım az önce. Çok iyi oynamıyor muyum abi? Of abi çok iyi patlattım yalnız lan. Müthiş oynuyorum. Dur Salih'e yazayım. Salih'e team yazdım. Bana saldırmaz abi, çok iyi. Tamam şimdi şuraya da bombayı yolladım. Gel buraya gel, hop. Hadi öl, hadi öl. Abi kesti beni. Olamaz. Abi direkt şuradan bombayı yolluyorum ve çökertiyorum. Hazır mıyız? Hadi bakalım başlıyoruz. 3, 2, 1. Aa patlamadı lan. Ah geldi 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 geldi, dur. Hayır bu çok sıkıntı, dur. Tamamdır. Şimdi bir şey yapamayacak. Şimdi bir şey yapamayacak. Çok güzel. Güm. Hadi abi işte budur lan. <laughs> Geriye sadece yeşil ve sarı kaldı abi. Tamamdır. Abi bizim takım gitti ya. Aa, sarı kazandı. Tamam olsun ya. En azından o kırmızı takım elendi ya. Benim için sıkıntı yok abi. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve... Gel lan seni bir daha keseceğim. <clears throat> Ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil butonuna basarak bildirim alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.